Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, kalan altı maçımızı yapacağız hafta sonu liginde. E, bir de arkadaşlar bakalım yeni bir şeyler gelmiş mi? Yine bir şeyler var galiba oyunda. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Bakalım arkadaşlar. E, Fernandes eklenmiş arkadaşlar. Bruno Fernandes çıksa ne güzel olur var ya. Bruno Fernandes zaten hep söyleniyordu aslında Bruno Fernandes gelecek diye. Ondan sonra Arnold da eklenmiş ama hızlı düşük. Arnold'un yine seksen dört. Bir de e, bir kart daha eklenmişti. Bir de Antony eklenmiş. Hiç fena durmuyor. Bayağı iyi duruyor seksen altılık Antony. Bayağı iyi. E, bir de bakalım arkadaşlar kadro kurma görevlerinde değerli bir şey var mı? Ha, bu adamı getirmişler. Orta orta üç dört. İşte yani. Eh arkadaşlar şey bir kart değil. Pek de iyi bir kart değil sanki ya. Yani bir karta benzemiyor aslında adam. Yani zaten fiyasko gibime geliyor işte. Şule olduğu için şu an. Bana öyle geliyor biraz. Evet arkadaşlar, şimdi maçlarımıza geçelim hızlıca. Altı maçımızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bronz takım geldi. Eyvah, bunlar maçı vermiyor galiba. Direkt çıkacak sanırım. Bakalım neler olacak.
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather. Absolutely perfect playing conditions.
Evet, sağ olsun verdi.
Oh, a goal!
Adamın dibi kendisi.
And that wasn't part of...
Adamın e, vücut bulmuş hali kendisi. Sağ olsun ilk maçımızı bu videoda alırız arkadaşlar. on galibiyetteyiz. iki maç kaldı sadece. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz o İspanya, Fransa ağırlıklı bir kadro. Bakalım neler olacak. Lanetli Benzema var. Bu hafta lanetimiz oldu gerçekten.
In goal, Presnel Kimpembe plays alongside Rafael Varane in central defence. Derek, he's got to tuck this away. It's in the net, thanks to Fekir.
Benzema attı.
A chance for him to get in behind, maybe.
Benzema.
Oh, a moment of pure...
Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz artık şu Benzema'dan bıktım gerçekten. Lanetli bir Benzema bu. Yani daha demin kaybettik. Ama Bozkurt Türk çıktı, bakalım neler olacak.
Well, he's got past his man. Can't miss, surely.
Bamba. Mal gibi yiyor Navas.
There it is, and just the...
Theo. Pas ve Robin Van Persie Beşiktaş bir bir yapıyor.
He get the level? A back and forth got away.
No real conviction in the challenge.
Takılma lan. Abi takılma. Allah'ın cezası. Takılma.
Oh, chance taken!
Allah'ın cezası.
There's opportunism for Mbappe. Well, that's how to beat your opponent.
Mbappe cezası.
Hey!
Van Persie.
Really what you want to see from your keeper.
Çok saçma bir gol. iki iki.
Conte. Bamba. Can they forge ahead?
Ya bu ne ya?
And you've got to... Your take. Well, they've looked great going forward, but they've been far too open. Oh,
Fekir döndü. Nabil Fekir mükemmel bir gol atıyor. üç üç yapıyor Kara Kartal.
Going short.
Navas al şunu. Allah senin belanı ver. Bunu oyunu. Takılma artık lan. Takıldığı için zaten atamıyorum. Yok gitti bu hafta ya.
Bamba.
Gerçekten gitti ya.
Has eyes for goal!
Bu hafta.
Dembele. Ndombele. Van Persie.
Van Persie müthiş döndü. Vur.
Oh, magnificent reaction.
Abi beni deli edeceksiniz.
Can he take the chance?
Van Persie beş dört. Atıyor Kara Kartal hadi. Evet arkadaşlar gerçekten kafayı yiyeceğim. Oo, Galatasaray'dan Fenerbahçe'den ilerliyor. Şimdi Fener'e geldi. Bakalım neler olacak.
Very deftly cut out. Bruno Fernandes. And now Sterling. Oh, it's gone in, would you believe? No worries for the keeper.
Uzun attı.
Mbappe.
Van Persie, Mbappe, orta çok iyi yere.
Now with Van Persie. Kingsley Coman really at the far post.
Kingsley Coman bir bir yapıyor Kara Kartal. Fekir, Van Persie, Mbappe, Van Persie,
Van Persie. Now what can P S G do from this position? Mbappe. Oh, he's left his mark for City.
Mbappe vur. Mbappe Latti.
And this time it's fabulous goal.
iki bir yapıyor Kara Kartal. Ve rakip gidiyor sayın seyirciler. Gördüğünüz üzere Kara Kartal on birinci galibiyetini alıyor. Bir maç almamız yetecek sadece. Evet arkadaşlar sıradaki rakibimiz o yine Premier Lig ağırlıklı bir kadro. Bakalım neler olacak.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Gerrard çok sağ ol gerçekten.
I'm Derek Ray in the commentary position.
Çok sağ ol.
Oh, it's an own goal!
Gerçekten.
A moment he would love to be able.
Yani böyle olmasa bitiremeyeceğiz haftayı resmen. Sağ olsun. Ve bu haftayı da arkadaşlar on iki galibiyetle e, yine Elit iki tamamlıyoruz. Son maçı hemen girip çıkacağız. Evet arkadaşlar bu haftayı da <laughs> yine öyle böyle Elit ikiyi bitirmeyi başarıyoruz. Ee, hani biz de iyi oynamadık ama şartlar da iyi değildi açıkçası. Hani bilmiyorum, oyunda çok fazla takılma var. Bilgisayara format atacağım gerçekten. Umarım düzelir. Yani bu normal bir takılma değil çünkü o beni çok etkiliyor. Bakın menüde bile takılma oluyor bazen. Yani ama kriz bir V L'ydi. Biraz oyunda da alakalı sıkıntılar vardı aslında, yok değil. Evet. Her zamanki gibi başlayalım. FUT Champions seçimine geliyor. Evet, Berardi alalım arkadaşlar. seksen dört rating. Evet, ilerliyoruz bakalım ne gelecek.
Lopez. Lopez'i aldım. Zaten kırmızılardan iyi bir şey çekemiyoruz. Buradan ne gelecek? İyi bir şey gelecek mi? Oo, Griezmann. Griezmann. Yani Griezmann'la oynanmaz herhalde ama. Yok ya, Griezmann'la oynanmaz ya. Ama seksen altı rating. O iyi. Evet, şimdi paket açılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan ön izlemeyi bir açalım. Önce aradan çıkaralım. Sonra sekiz tane paketimiz var. Hiçbir şey yok tabii ki ön izlemede. Evet arkadaşlar, sekiz paketimiz var tamı tamına. Umarım bugün iyi bir şeyler çekeriz. Şöyle altın oyuncu paketini bir açalım. Hiçbir şey yok. Şöyle yeni gelen promodan aslında bir oyuncu çıkarsak bayağı iyi olur. Hadi premium altın oyuncu paketi. Hadi güldür bizi. Hiçbir şey yok. Son zamanlarda yüzümüz gülmüyor gerçekten paketlerden. Premium altın oyuncu paketindeyiz. Hadi bakalım. Hiçbir şey yok ya. Oyun ver artık ya. Premium altın oyuncu paketindeyiz. Hadi bakalım. Aha, board. İtalya. Stoper. Acerbi. Evet arkadaşlar, son dört paket. Ee, mega paketi bir aradan çıkartayım arkadaşlar. Haydi bakalım. Şu megadan iyi bir şey gelsin artık lütfen. Aha. Navas. Navas olsun. Olsun Navas. Gayet iyi Navas. Sanki Navas vardı bende ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Navas varmış. Navas bende vardı. üç Ege var. Evet arkadaşlar, son üç paket. En azından bir walkout çektik şu ana kadar. Umarım iyi, iyi bir şey çıkartırız. Haydi bakalım, nadir oyuncu paketindeyiz. Hadi iyi bir şey gelsin lütfen. Board geliyor ya. Şu nadir oyuncu paketinde hiç vermiyor ya. Summer geldi. seksen beşlik en azından ama. Hadi arkadaşlar, sıradan devam ediyoruz. Şimdi Premium T O T V paketini açalım. Haydi bakalım. İyi bir şey gelsin lütfen.
İngiltere M O Madison. Yani zaten haftanın takımında iyi bir şey çekemiyoruz da e, hepsi satmalık. on K eder zaten. Evet, son paketteyiz. Şuradan umarım iyi bir şey çekeriz. Hiç çekemiyoruz şu Bonadir'den artık. Yani umarım burada bahtımızı kırarız. Şu promodan artık bir şey ver oyun. Gerçekten artık. Yani hadi bir tane bir çekelim. Bir tane mavi bir kart. üç, iki, bir. Hadi bakalım gelsin lütfen. Hadi be. Abi ya gerçekten ben artık bir şey demiyorum ya. Ben artık bir şey demiyorum ya. Gerçekten şu Monadir'den hiçbir şey çekemiyoruz artık ya. Ya bu promo boşa var ya. Cidden bu promo boşa var ya. Ya bu promonun bir anlamı yok gerçekten ya. Yani hiçbir anlamı yok ya. Yani vermedikten sonra yani hiçbir oyuncu hiçbir anlamı yok gerçekten ya. Yani ne diyelim arkadaşlar, gerçekten sağlık olsun diye diye yorulduk ama yani ulan bir tane ver, bu kadar getiriyorsun oyuncu. dört yüz otuz K paramız var arkadaşlar. Ee, biraz daha para kasmamız iyi olur her açıdan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.